Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihina Destur. Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Şeyh Muhammed Rahman. Tarikatuna as-sahva vel hayr fil cemiyye. Mübarek olsun Peygamber Efendimizin mübarek ayı Rabi'ül Evvel ismi de güzel bahar, ilkbahar ayı sayılır. Peygamber Efendimizin mübarek doğduğu ay, her şey mübarek, dünyaya bereket Peygamber Efendimiz'den, o nuruyla geliyor. Peygamber Efendimizin sevmesi, sevgisi insanların imanına göre olur. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, hakiki iman etmez kim ki beni kendisinden, anasından, babasından, dünyadan her şeyden daha fazla sevmeyen insan hakiki iman sahibi değil. Yani Müslüman olabilir de işte iman sahibi olmak o mühimdir. İman da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisiyle olur. Sevgisi yani itibarı olmayan insanlarda o imanları yoktur. İman, İslamlar, Müslüman, La ilahe illallah Muhammed Resulullah derler ama onlar imana erişmemişler. İmanları ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le olur. Onun sevgisiyle, onun hürmetiyle, ona itibar etmekle imanımız kuvvetlenir. Başka türlü en alt seviyede kalır imanımız. İman da yok yani. İmanlı olmaz o vakit insan. La yu'minu ahadukum diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hani beni sevmeyen, bana kendisinden fazla, ailesinden fazla, anasından, babasından, çocuklarından, dünyadan fazla sevmeyen insanın imanı yoktur diyor. Müslüman var, Müslümanlığı var ama dediğimiz gibi iman mertebesi mühimdir o. Ne kadar imanı kuvvetli olursa insanın o, o kadar her şey iyi olur kendisi için. Her şey kolay olur için, onun için her şey Allah'ın sevgisiyle, Peygamber Efendimiz'in sevgisiyle mükemmel olur. Allah o imanı, o sevgiyi kalbimizden çıkarmasın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hürmet, itibar ediniz. Daima günden güne çoğalsın inşallah. Bu akılsız insanlara uymayalım inşallah. Ve o da bizim gibi insan derler. İnsan senin gibi ama der İmam Busayri Hazretleri Peygamber Efendimiz yakuttur. Ya, yakut da taştır. Ama taşlar ötekisi e, dünya taşı olsa bir yakuta bedel değildir. Onun için yani insandır bizim gibi, bizim gibi ama onun kıymeti e, alemlere bedeldir. Allah e, bize onun şefaatini nail etsin inşallah. Muhabbetini çoğalsın inşallah. Allah tevfik. El Fatiha.